Merhaba değerli arkadaşlar. on günde Romca öğren videolarına hoş geldiniz. Bugün altıncı gün ve altıncı ders. Her ders olduğu gibi ilk önce ne yapıyoruz? İlk önce ekrana bir göz atıyoruz. Ekranda mı ne var? Sol tarafta gördüğünüz bunlarla bugün yeni olan kelimeleri kullanacağız. Bakalım hangileriymiş. Yukarıda sesli harfler vardır. Onları ilk derste zaten göstermiştik ki sesli harfler kaski, kasko, kaskeye burada anlatacağız onları. Oya bunları biliyoruz. Evet e, cevap vermek için, na hayır cevap vermek için. Si, ol, si yani ve e, ve anlamında. Nani yok. Koya hangisi? Dişil. Kova hangisi erkek? Akaya bu dişi. Akaya, akava bu erkek. Akala bunlar demek. Odova o erkek, odoya o dişi, odola çoğul. Onlar. Siyum kelimesi mesiyum anlamında benim. Mesyumrom dediğimizde siyum kullanılıyor. Siyan kelimesi tu siyan, sensin, sin anlamında kullanılıyor. Siyem çoğulda amen siyem, biziz. Siyen sizsiniz, siniz anlamında. Si onlardır, dır anlamında. Bunları zaten biliyorsunuz burada. Me, tu, o, oy, ben, sen, o, amen, tumen, ol, biz, siz, onlar. Şimdi yeni dersimiz burası. Kaski, kasko, kaske. Me dediğimizde ben diyoruz. Fakat benim olduğunu anlatmak için o zaman miri diyeceğiz. Fakat Romca'da benim demek üç şekilde kullanılıyor. Benim dişil için, benim erkek için ve benim çoğul için. Miri benim ama i harfi sonunda geldiği için bir dişi kelimenin geleceği haberdar olur. Bu miri kelimesini mi şeklinde de yazarız kısaltması. Moro sonunda bir o geldiği için arkasında bir erkek cinsten bir kelime geleceğini haberdar verir ve ayrıca bu da moro, mo şeklinde kısa yazılır. Mere dediğimizde e sonunda olduğu için çoğulu, e, çoğul bir kelime geleceği için e, haberdar verir ve mere kelimesi yine de m şeklinde kısaltma yazılır. Bu me, mo, mi bunları daha fazla konuşmalarda duyabilirsiniz. Çünkü insanlar artık konuşa konuşa bunları biliyor.
Tu dediğimizde sen. Şimdi senin, tiri, senin fakat yine üç şekilde. İ sonunda varsa o zaman da senin e, arkasında bir dişil kelimenin geleceğini haberdar verir ve bu da kısaltma T gibi yazılır. Toro dediğimizde senin yine fakat o olduğundan sonunda olduğundan bir erkek cismin kelimenin geleceğini anlatır ve bu da to şeklinde kısaltma yazılır. Tere dediğimizde sizin, yine sizin fakat e sonunda olduğu için çoğulu belirtir. Yani çoğul kelimenin geleceğini belirtir ve bu T R'de kısaltma T şeklinde yazılır. O, o erkek için. Onun demekle oleski diyoruz. Fakat burada da i, o ve e kelimeleri, e, e harfleri geldiğinde bunun arkasında bir dişil kelime, bunun arkasında bir e, erkek kelime, oleske, e, e'nin arkasında bir çoğul kelime geleceğini haberdar verir. Oy aynı dişil için olaki, olako, olaki. Onun da arkasında i varsa yani bir dişi kelime gelecek. Olako dersek o zaman da o olduğu için bir erkek kelime gelecek ve olake dediğimizde işte bir er, e, çoğul kelime geleceğini haberdar verir. Amen dediğimizde biz, bizim demek için amari, amari, amaro, amare. Bunlar da üç şekilde yani üç cinsi anlatıyor. İki cinsi anlatıyor ve bir çoğulu. İ erkek e, dişil cinsinin bir kelime geleceğini haberdar verir. Amaro o olduğundan e, bir erkek cinsin e, kelimeden gele, geleceğini haberdar verir ve e ise çoğulu, gele, çoğulu bir kelime geleceğini haberdar verir. Tumen siz, tumari sizler yani tumen tumari yine i kelimenin e, i harfin sonunda olduğu için dişil kelime geleceğini haberdar verir. O burada olduğu için bir erkek kelimenin geleceğini haberdar verir ve burada e olduğu için bir çoğul kelimenin geleceğini haberdar verir. Ol, onlar. Olengi, ol, olengi, olengo, olenge. Yine burada da i, o ve e olduğu için biliyoruz dişil, erkek ve çoğul kelimelerin geleceğini haberdar verirler. Şimdi bu kısmını alalım. Bu kısımda ne var? Pustik. Pustik ne demek? Kitap demek. Burada pustik bunlar dişil kelimeler. Pustik, pen, kız kardeş, pabay, elma, çay, kız, bori, gelin, kani, e, tavuk, luludi, çiçek. Erkek kelimeler ise ker, ev, pral, kardeş, hurbuzo, e, karpuz, çavo, çocuk, erkek çocuk, camutro, bir e, damat, cukol, köpek, gras, beygir. Şimdi eğer biz Kitap kimin olduğunu bilmek istersek o zaman ne deriz? Me yerinde miri. Miri pustik. Benim kitabım. Dişil olduğu için. Tu, tiri. Tiri pustik, tiri phen, tiri phabay, tiri čhaj. Bunlar tekil olduğu için hepsine geçerli. Me aynıca me yerinde miri, miri pustik, miri phen, miri phabay, miri čhaj. Benim kitabım, benim kar-, e, kız kardeşim, benim elmam, benim, e, kızım. Şimdi e, moro'ya geçiyoruz. Eğer erkek cinsten kelimeleri almak istersek ker, pral ve hurbuzu bunlar. Moro diyoruz. Moro ker, moro pral, moro hurbuzu, moro čhavo vesaire. Bu da aynı tu, tiri yerinde toro şimdi geliyor. Toro ker, toro pral, toro hurbuzu, toro čhavo vesaire vesaire. Aynı oleski falan. Aynı geliyor. Bunlar zaten şimdi e, tanıdık bunlar. Eğer biz çoğulu bulmak istersek o zaman da ne diyoruz? Miri değil, moro da değil. Çünkü bunlar dişil ve erkek tekili biliyordu. Şimdi mere vardır. Mere pustika, mere kera. Burada görüyorsunuz A, A sonunda alıyor. Bunları zaten öncelerden öğrenmiştik. Mere pustika, mere kera. Şimdi tu, tiri, tiri phen, toro pral, tere phenja, tere pralja. Senin kız kardeşlerin, senin kardeşlerin. Aynı burada da ov, oleski, olesko, bunları zaten tekilde anladık. Oleske geldiğimizde o hurbuzo, hurbuza, yani A katılıyor. Bunları zaten biliyorsunuz siz, bu tekil ve çoğul nasıl geliyor. Onun için burada çok uğraşmayalım çünkü kelimeler e, diğer sayfada e, cümleler vardır. Bunu çoğulu da alalım. Amen, amaro, am, amari, amaro, amare. Yani amari bori, amaro camutro, bizim gelin, bizim e, damat. Amare borya, bizim gelinler. Amare camutre, bizim damatlarımız. Tumen de aynı. Tumari kani, tumaro cukol, sizin tavuk, sizin e, köpek ve tumare sizin kanya ve tumare cukhela. İşte bu çoğul burada. Olengi luludi, olengo grast, onların e, çiçeği, onların beygiri, olenge luludya, onların çiçekleri, e, olenge grasta vesaire e, kelimeler. Şimdi devam edelim. Bunları nasıl kullanacağız? Onları kullanmak için işte bir sayfaya geçiyoruz.
Şimdi sorular sorulacak. Kaske si akaja pustik? Akaja pustik si miri. Bu kitap kimindir? Bu kitap benimdir. Akaja pustik si miri. Akaja pustik si tiri. Bu kitap senindir. Akaja pustik si oleski. Bu kitap onundur. Akaja pustik si olaki. Bu kitap onundur. Dişil için. Akaja pustik si amari. E, bu kitap bizimdir. Akaja pustik si tumari. Bu kitap sizindir. Akaja pustik si olengi. Bu kitap onlarındır. Buraya da geçelim. Kasko si akava kher. Şimdi erkek cinsten. Akava kher si moro. Bu ev benimdir. Yani kasko si akava kher, bu ev kimindir? Akava kher si moro. Akava kher si toro. Bu ev senindir. Akava kher si olesko. Bu ev onundur erkek için. Akava kher si olako. Bu ev onundur dişil için. Akava kher si amaro. Burada kher yazı, yazmayı unutmuşum. E, o amaro bizim demek. Akava kher si tumaro, bu ev sizindir. Akava kher si olengo, bu ev onlarındır. Kaske si akala pustika, çoğula şimdi çıkıyoruz. Bu kitaplar kimindir? Akala pustika si mere, bu kitaplar benimdir. Akala pustika si tere, bu kitaplar senindir. Akala pustika si oleske, bu kitaplar onlarındır. Yani e, oleske onundur ço, e, erkek için. Akala pustika si olake, bu kitaplar onundur dişil için. Akala pustika si amare, bu kitaplar bizimdir. Akala pustika si tumare, bu kitaplar sizindir. Akala pustika si olenge, bu kitaplar onlarındır. Kaske si akala khera, bu evler kimindir? Akala khera si amare, bu evler bizimdir. Akala khera si tumare, bu evler sizindir. Akala khera si oleske, bu evler onundur erkek için. Akala khera si olake, bu evler onundur dişil için. Akala khera si amare, bu evler bizimdir. Akala khera si tumare, bu evler sizindir. Akala khera si olenge, bu evler onlarındır. Şimdi bakalım bunu. Si akaya. Benim mi? Kimin bu yani? Kimin bu anlamında? Si akaya pustik miri, bu kitap benim mi? Soru soruyoruz. Cevabı ne oluyor? Oya, va, akaya pustik si miri. Eğer olumsuz cevap vermek istersek na, nani akaya pustik miri. Şimdi görüyorsunuz na ve nani vardır. Yok, hayır ve yok anlamında. Hayır, na, nani, yok anlamında. Si akava erkek için. Si akava kher moro. Bu ev benim mi? Cevap oya, va. Akava kher si moro. Eğer yok dersek na, nani akava kher moro. Yok, hayır, bu ev e, benim değil. Si akala, çoğula gidiyoruz. Akala çoğul demek. Si akala Akala pustika mere. Oja, va, akala pustika si mere. Burada yanlış, pustika A olacaktı. Na, nani akala pustika mere. Hayır, bu kitaplar benim değil. Si akala. Si akala khera amare. Bu evler bizim mi? Oja, va, akala khera si amare. Na, nani akala khera amare. Hayır, bu evler bizim değil. Si odeja. Şimdi akaja, okoja, odeja. Üçüncü, yani bu, şu, o. Si odeja pustik miri. Bu, o pusti, o kitap benim mi? Oja, va, odeja pustik si miri. Evet, o kitap benimdir. Na, nani odeja pustik miri. Hayır, o kitap benim değildir. Si odova, bu e, dişil için idi, bu erkek için. Odova dediğimizde e, biliyoruz ki erkek cinsinden bir soru olacak. Si odova kher moro, yani kher erkek olduğu için onun için odova diyoruz. Si akava odova kher moro, o ev benim midir? Oja, va, odova kher si moro. Evet, o ev benimdir. Na, nani odova kher moro. Hayır, o ev benim değildir. Si odola, çoğulu demek anlatıyor. Si odola pustika mere, bu kitap, o, o kitaplar benim mi? Oja, va, odola pustika si mere. Evet, o kitaplar benimdir. Na, nani odola pustika mere. Hayır, o kitaplar benim değil. Si odola, yine odola çoğulla cevap vermemiz gerekiyor. Si odola khera amare. Oja, va, odola khera si amare. Ee, burada bir A olacaktır çoğul için. Na, nani odola khera amare. Hayır, o evler bizim değil. Sijum. Evet, benim anlamında. Me sijum toro phral. Ben senin kardeşinim. Tu sian moro phral. Sen benim kardeşimsin. Ov si moro phral. Ov si o moro phral veya olesko. O benim kardeşimdir veya onun kardeşidir. Oj si miri phen. O dişil için. Oj si miri phen. O benim kız kardeşimdir. Tiri, oleski, olaki. Bunu da değiştiririz. Tiri phen olabilir, oleski phen olabilir, olaki phen olabilir. Amen siem tumare phrala. Biz senin, sizin kardeşiniz. Amen siem tumare phrala. Biz sizin kardeşiniziz. Tumen sien amare phrala. Siz bizim kardeşimizsiniz. Ol si amare phrala. Onlar bizim kardeşimizdir. Sijum me. Sijum me toro phral. Oja, va, me sijum toro phral. Ben senin kardeşin miyim?
Evet, sen benim kardeşimsin. Na, me na sijum toro phral. Hayır, ben senin kardeşim değil. İşte bu soruları burada da kendiniz yapabilirsiniz. Ben bir tanesini aldım. Me sijum toro phral. Siz cevap, soru ve cevabı burada verirsiniz. Diğer cümleleri siz kendiniz alabilirsiniz ve cevap bu şekilde geliyor. Yani me sijum, benim, yani benim, pozitif bir şekilde benim, me na sijum, ben değilim anlamında kullanılıyor. Bunu da hatırlatıyorum sizlere. Şimdi işte bununla da bu dersi sona erdik burada. Değerli arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videolara destek olacaksanız videomu beğenin ve zili açın ki videoları yayınladığım zaman doğrudan haberdar olun. Görüşmek üzere.